Merhaba arkadaşlar. Durduk durduk, bekledik bekledik. AHES GYO'nun halka arz başvurularında son güne geldik. Şimdi dün akşam yeni bir SPK bülteni gelmedi. Yeni bir halka arz onayı gelmedi. Biz dedik ki acaba SPK AHES GYO'nun halka arz başvurularını arttırmak için mi yeni onay getirmiyor? Belki bu gece belli mi olur? Cuma günü gecesi de daha önce halka arz onayları gelmişti. Ve biz halka arz başvurusu yapıp yapmayacağımızı da karar verdik. 25 lira 20 kuruştan şu dakika itibariyle son gün başvurularına başlayabilirsiniz arkadaşlar. Saat 9 ile 17 arasına kadar başvuru yapabilirsiniz. Halka arz borsa profili 75 lot 1890 TL yeterli olur demiş ama sanki bence bırakın 75 lotu 100-150 lot bile isteseniz alacak gibisiniz. Çünkü çok kişi katılmıyor. Buna ben de dahilim. Ben de katılmama kararı aldım arkadaşlar. Bu kadar ön yargılı. Hani GYO sektörüne AHES nezdinde değil de GYO nezdinde GYO sektörüne katılmama kararı aldım. Bugün akşam 17'ye kadar halka arz menüsünde katılım endeksine uygun olarak T1, T2 bakiye kullanılamaz. Siz de başvurunuzu yapabilirsiniz eğer başvuru yapmak istiyorsanız. GYO sektörüne girmek istiyorsanız. Yılbaşından önce gelen halka arzları hatırlayın. Kurunun yanında yanan yaşları hatırlayın. Ne yazık ki o zaman GYO sektörü öyle bir sarktı ki arz fiyatının altına, o Avrupa kentler, o sur tatil evleri ne yazık ki küçük yatırımcıyı çok üzdüler. Sanki bundan sonra da tamam, bakın önümüzde faiz indirimi var. Bu faiz indiriminden mutlaka çok güzel etkileneceklerdir. Mutlaka iyi yerlere gideceklerdir. Ama faiz indiriminde ne sektörler iyi yerlere gidecek? Daha güzel sektörler, daha iyi sektörler, çimentolar, fayanslar mutlaka olacak, inşaatlar. O yüzden ben AHES GYO'ya katılmama kararı almış bulunmaktayım. Şu dakika itibariyle başvurunuzu yapabilirsiniz. Akşam 5'e kadar eğer başvuru yapmak istiyorsanız 5'e kalmayın. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.